Böyle olmak varken neden düşman ediyorsun ki bizi birbirimize, değil mi?
Evet abi. Şurada abi onu çok iyi tutayım.
Önümde bak, önümde seni koruyacağım ben. Dal ona. Vuramazsam ben vururum.
Abi ben o abi istersen abi. Bizdekiler
Bak bunlar bizi vurmaya çalıştı, zıplıyordu, gördün mü abicim? Ay buradaki A V M'yi çekmişler ya.
Hani öbürü de vardı da. Abi tamam abi tamam sıkıntı yok.
Aha va-, var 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 buldum. Gel al. Al geldi.
Çektin mi abi?
Aha.
Tamamdır abi teşekkür ederim.
Abicim şimdi o A V M'nin hakkını vermen lazım, haberin olsun. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Doğukan'la verdiğimiz sözü tutmaya başlıyoruz. Doğukan vuruyoruz, kırıyoruz, parçalıyoruz abicim, tamam mı?
Tamamdır abi.
Tamam mı? Arkadaşlar biz zaten hani bu videodan bir öncesini izlemeyenler de vardır ama onu izleyin. Nasıl tanıştığımızı göreceksiniz. Mükemmel bir video. Çok tatlı bir video. Tamamen kader, kısmet işi. Biz maçımıza başlayalım. Oyun içerisinde zaten Doğukan'la bol bol muhabbet ederiz. Beni takip et istersen.
Abi,
Nereye atlamamızı istersin?
tamam tamam. Özür dilerim abi. Kusura bakma ben dalgın.
Yok yok saçmalama. Nereye atlamamı istersin? Militer iyi mi?
Abi benim için hiç fark etmez abi. Sen yanındayken.
Benim için fark eder. Kalabalık olsun. Hoppa. Ben severim kalabalık.
Abi bu ç- doğru abi biliyorum ya sen çok iyi oynayan bir abisin.
Ha.
They're coming.
Abi
Get over here.
Teşekkür ederim.
bak şimdi ne oldu biliyor musun abi?
Hı.
Maça girdim. Bismillah dedim. Livik girecektim. Ben normalde rank kasmıyorum. Eğlencesine oynuyorum.
Evet.
Çünkü hani vaktim olmuyor. Ders falan annem biraz zorluyor.
Aha.
Ee, gireyim dedim bir eğlence. Yarın e, biraz bugün geceye kadar geç vakte kadar oynayacak. Nasıl diyeyim? Girdim. Kaos mezarcı yazıyor.
Oğlum ne güzel tatlı konuşuyor.
Hemen bir bir iki loot attım. Üçleş aldım. Botlara vurdum.
Oo.
Gittim eve pustum. Oyun sonuna kalmak için.
Evet.
Sonra sen siz abi sen yani e, abi gittin oradaki tüm adamları temizledi.
Evet. Şans ben de ölmemişim bak.
Allah niyetim biliyor.
Vallahi bak senin niyetin çok temiz. Benim niyetim de çok temiz. Ben de seni bilerek sıkmıyorum. Vurmamaya çalışıyorum. Elini ayağına sıkıyorum. Ulan yanlışla ölsem konuşma olmayacak.
Evet evet fark ettim abi fark ettim.
Ya da sen ölsen konuşamayacaksın. Ya da ben ölsem bir yerlerde bu muhabbet hiç dönmeyecek ya.
Abi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim abiciğim.
E, adı nedir? Hani öldürseydin beni videonu izlerdim. Zaten büyük ihtimal videoda demiştim kendi kendime.
Hı hı.
Videonu izlerdim. Orada adım çıktı mı çok sevinirdim.
Sadece adının çıkmasını bırak. Şimdi videomuz oldu ya. Gel benimle.
Abi ben ama, abi ben ama o kadar iyi oynamıyorum ki.
Sıkıntı yok. Bak bu tarafta adamlar var.
Enemies ahead.
Sen benim arkamdan gel işte. Loot lan bro. Önünde biri var bak.
Tamam.
Dikkat et.
Tamam abi sıkıyor.
Oo, içeri girecek iki üç kişi. Üst katımda var.
Scarlet'i aldım abi.
Çatımda var. Çatımda var.
Abi sen çok iyi ses kasıyorsun ya.
Var, aynen gel çatıda var. Buraları lootlayalım biz.
Lootlayalım abi, tamam sıkıntı yok. Abi burada M iki yüz var.
Al al al.
Marked a location.
Şu üsttekini vurayım mı ben bir?
Vur vur abi. Ne demek?
Şu solunda da var.
Abi şurada.
Watch out.
Şuranın arkasında.
Dikkat et bir tanem. Arkaya çok açılma.
Tamam abi.
Arka tepe bizi görebilir şurası bak.
Çekeyim mi abi kellini?
Enemies ahead.
Yok yok uğraşma, ben alırım bunu. Gel.
Tamam. Abi.
Sol binada var.
Şimdi
Sağ çatıda var. Gel sağ çatıya çıkalım. Şu köşeden çıkarsak adam bizi
Enemies ahead.
abi, abi şimdi senin videon
bulamaz. Gel. Bak önümüzde koşuyor, gördün mü?
Enemies ahead.
varken se- gördüm abi.
Bak koş koş koş. E, eline silah al koş. Silahla koş, silahla koş.
Abi ben çok, abi ben çok mutluyum.
Önümde bak, önümde, seni koruyacağım ben. Dal ona. Vuramazsam ben vururum.
Tamam, tamam abi girdim.
Bak sağda pusuyor bak. Hı.
Abi ben
Sen dert etmiş, ben onları vururum.
abi iyi oynuyorsun abi ya.
E, yok estağfurullah.
İlkten bayıldım. Bu çok kötü oldu.
Yok yok. Yok yok, adamın açısı daha iyiydi. Baksana ya, cover'ı var, sen boşluktan geliyorsun o yüzden. Hmm.
Abi sen bana uçak attın ya ben çok mutlu oldum.
Hı. Bak bir şey diyeceğim, buraya bomba. Bak çatıda sen koş, düz çatıya sıkarak git ama tamam mı? Çıktan da sık, ben de vururum buradan.
Nerede abi adam?
Çatıda.
Hangi? Bu, bu çatıda mı?
Önündeki aynen aynen oyna oyna.
Enemies ahead.
Çatıya çıkayım mı ben?
Arbalet attı bir yerden bana. Çık çık. Orada mı?
Sana yok abi burası temiz.
Yok mu? Tamam aşağı atla, aşağı atla. Bak kaçat karşıda karşıda.
Karşı gördüm.
Kaçıyor kaçıyor.
Burada da biri var abi.
Enemies ahead.
Aa yukarıda durma, aşağı in aşağı in. Yapma yapma yapma. Aşağı atla. Aşağı, aşağı atla vuralım.
Abi adam orada.
Bunun içinde, bunun içinde.
Enemies ahead.
Geldim abi yanına.
Onun içinde. Sen soldan koş. Tamam koş, ben vururum onu. Sen de vur. İçeride tam.
Gördüm.
Bak çatıda biri vardı. Dikkat et ona, tamam.
Tamamdır abi. Tamam. Abi şu e, arkadaşını sırtına alıp da örümcek ağını atarsan arkadaşın uyanıyor biliyor musun?
Hı hı. Nasıl?
E, az önce kuzenim dedi bana.
Vur onu vur bak, çatıda onun arkadaşı var.
Deneyelim mi abi az sonra?
Az sonra deneyelim onu. Merak ettim.
Gel abi sana atayım. Hareketli bir TikTok videosu çıkar belki vurursun.
Ay zıplayan biri daha var. Ay.
Konuşalım mı abi?
A, bilmiyorum. Bilemedim.
Tamam abi.
Aç bakalım tümünü. Ya güvenmiyorum çok ya. Vuruyorlar abi bazen.
Doğrudur abi ya.
Selamünaleyküm. Konuşmuyor zaten. Miki yok.
Ben M dörtünü alabilir miyim abi?
Çek çek. Tabii ki tabii ki alabilirsin. Şimdi hemen yargı dağıtacağız Alperen. Sana bildirim mi geliyor sürekli?
E, kuzenim atıyor abi. O da çok heyecanlandı.
Ha, anladım. Selam söyle kuzenine.
Aleykümselam abi, zaten o videonu izler. İsmi Servet abi.
Aynen. Servet, buradan sana selamlar olsun kardeşim benim. Bak adam görürsek etraflarına dolaşacağım. Sen çık dışarıya. Tamam mı? Bam bam ateş et.
Tamamdır abi. Tamam abi.
Red zone'a girmeyeyim. Bende şans yoktur. Sağda bak, sağda arabaya bak. Sağda çık dışarı, çık dışarı. Çıktın dışarı. Zıplıyor bak. Zıplıyor sağda, vurdun onları.
Abi ben onları vurmak istemedim ya. Abi üç kişi istersen gelme. Helal abi, birisi burada.
Marked a location.
Biri de biri de arkada abi. Dur mezarcı diyorlar.
Watch out!
Biri burada abi, beni çekiyor. Zıplıyorlar abi.
Çekemedi ya. Ben seni çağırabiliyorum değil mi?
Evet abi çağırabiliyorum.
Ben seni çağıracağım. Tamam bekle. Onlar zıplamıyor abicim.
Tamam abi.
Onlar zıplamıyor.
Onlar ilk zıpladı diye hiçbirini zıplamadı abi.
Yok yok.
Yemin ederim ki.
Yok yok, onlar zıplamadı abicim.
Vay be Cihan abi bak be.
Selamun aleyküm kanka.
Anladım abi.
Alo. Onlar tanıyormuş bizi ama onlar bizi vurmaya çalıştı. Hani şey olmadı yani.
Anladım abi.
Savaştı, bilmiyordu bizim olduğumuzu. Haklılar yani, anladın mı? Burada bir fullleyeceğim. Ben seni nereden çağırıyorum? Daha önce hiç çağırmadım, bilmiyorum.
Abi e, kalp kısmı var ya abi haritada.
Kalplerden mi?
Evet abi o kalplerden çağırabiliyorsun.
Tamam. Tamam, seni şimdi çağıracağım ben.
Tamamdır abi, sorun yok.
O içeriye girmek için zıpladı.
Valla ben öyle sandım abi, özür dilerim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi senin bir ve dört. Abi
Lan.
o
Lan.
nasıl sıktı? Karşıda abi.
Abi biri sağımda sanırım. Evet.
Bak bunlar bizi vurmaya çalıştı.
Önünde.
Zıplıyordu, gördün mü abicim? Bak hem zıplayıp hem öldürme.
Evet abi gördüm.
Bizim olduğumuzu zaten biliyordu. Niye zıpladı? Değil mi?
Do- doğru abi. Abi neden öyle yapıyorlar ki?
Ya abicim işte ya. Bilmiyorum ki. Bak mesela seninle ne güzel tanıştık, muhabbet değil mi? Böyle olmak varken neden düşman edin- ediyorsun ki bizi birbirimize, değil mi?
Evet abi. Sen nasılsın abi?
I'm recalling a teammate.
Ben iyiyim abicim ya. Oğlum bir pusu atıp vurmasın bizi burada.
Yok abi ya pusarlar mı?
Thanks.
Olabilir. Oo, Doğukan'a özel araba şey uçak geliyor ki.
<laughs>
Marketi buldun mu?
Burada abi.
Enemies ahead.
O.
Buldum abi burada.
Geldim.
Abi buraya pusu atmasınlar.
Aldın mı A V M? Var mı sende paracık?
Almadım. Yok abi şey oradan atladığımda yani öldüğümde vardı da.
Ay buradaki A V M'yi çekmişler ya.
Abi tamam abi tamam sıkıntı yok.
Aha va- var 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 buldum. Gel al. Al. Geldi.
Çektin mi abi?
Aha.
Tamam abi teşekkür ederim.
M dördü mü bıraktın? Diğeri Groza mı? Oo.
Groza'yı atayım abi.
Yok yok lazım değil, sordum ya. Öylesine sordum.
At, atayım atayım abi vallahi atayım.
Lazım değil, ben oynamıyorum oynamıyorum ben.
Ha. Abi beş elli altı atayım mı?
Ee, çok az olur. Ha hepsini at. Çok güzel. Sen kullanmıyorsun zaten, hadi. Doğru.
Ha, evet abi kullanmıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Burada
Abicim şimdi ee, sana şey diyeceğim. O A V M'nin hakkını vermen lazım. Haberin olsun.
tamamdır abi inşallah.
Bak sağda biri var.
Onları da alırız iş.
Sağda biri var. Buraya pusu atmış herhalde. İçinde pusuda. Vurdun onu. Vurdun onu. Vurdun içinde. İçeriye gir vur. Çok iyisin.
Bomba attı abi içeriye girme. Bu arkadaş kendini... Abi M yirmi dört var.
Al al.
Tamamdır abi teşekkür.
Şey diyeceğim sana bak. iki yüz elli var ya.
Evet abi.
Şu kayada. Şu ağaçta.
Enemies ahead.
Evet. Adam mı?
O ağaçta adam. Aha.
Sana güvenebilir miyim?
İndirebilirim inşallah. Tabii abi.
Tamam. Buggy'ye biniyoruz şimdi.
Evet abi.
Tamam, ben adamın etrafında geziyorum, sen vuruyorsun. Hadi. Helal. Bin. Bin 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 bin.
Abi adamı aldım ben.
Bin var. Hayır o değil, o değil. O, o ağacın arkasında bir tane daha var. Silaha geç, spreye geç, spreye geç, spreye geç. Yaptın onu, vurdun onu. Bomba, bom, bomba deniyor. Vurdun onu. Helal kankama, yapıştır buna. Vurdun. Helalsin.
Canı bir. Canı bir.
Sana bir değilmiş de.
Abi öleceksin. Ama ama yemin ederim ekran kaydım var, çok vurdum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seti varmış üç. Güzel oynadın, güzel.
Teşekkürler.
İki çift A R'si varmış. Mermisi bitsin çıkıp vurayım diye bekledim. Onda da çift A R'si varmış. Sıkıntı yok. Güzel oynadık. Bak Gamze'de A V M var. Dikkat edelim. Yasnaya'nın içerisinde bir de oyun bayağı bir sıkıntı geçecek. Haberin olsun.
Tamam. Tamamdır abi.
Yolda rotasyon atan bir var. Normal silaha geç. Sprey atacaksın şimdi. Biriyle karşılaşacağız. Bir takımla. Hatta iki takımla karşılaşabiliriz.
Tamam abi. Abi anladım abi, tamam.
Solda bak.
Gamze. Gamze birini bitirdi, evler dolu.
Bunlar alan dışında.
Gördüm.
Bunlar alan dışında. Gelecek bize bak. Burada bekleyelim.
Sıktım abi. Burada da olabilirler. Şu evleri alalım mı biz abi?
Enemies ahead!
Hadi bakalım. Burada kalalım biraz.
Marked a location.
Kalalım abi, tamam.
Örümcek ağımız var bizim.
İkimizin de var evet. Biri geldi.
Şurada vurdum.
Çok ince gösteriyor abi. Kilini alabilir miyim?
Dikkat et. Alırsın.
Oynayayım mı abi or- oraya?
Dikkat et. Sadece dikkat et.
Abi şu karşıdan ateş etti. Önüm çok kötü atıyor bana.
Dikkatli ol sadece.
Tamamdır.
İyi durumdasın değil mi?
İyiyim şu an, iyiyim abi. Şu an gayet iyi durumdayım. Adamı hala sıkıyor. Büyük ihtimal evin çatısındalar falan.
Göremiyorum.
Arabanın tekerlerini çekiyor.
Görsem.
Kaçacağımızı sanıyor. Abi ben göstereyim sen nerede oldu. Abi gördüm.
Helal. Ben araç alıp geleceğim sana, tamam?
Tamam abi.
Çünkü oradan çıkmamız lazım.
Canım basayım.
Bas.
Hiç sıkıntıya girmeyeyim. Canım basayım.
Ben geliyorum, hemen bin, tamam mı bir tanem?
Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Bindin. Bandajla, bandajlan.
Şimdi sprey falan atarsak şimdi.
Onu sokmayalım içeriye. Gel.
Tamamdır abi.
Bir saatte sana ateş ediyor.
Evet abi, şu öndeki yeşil evdeydi.
Enemies ahead!
Tamam. Bir üst kattan bakacağım ben de ona.
Abi o çıktı mı?
Bilmiyorum ki. Galiba çıkmış ya.
Sanırım çıktı ya.
Gel hadi bakalım, arabaya binelim. Alana gidelim.
Tamam abi, geldim. <laughs>
Bir tık zorlanabiliriz şimdi alana girmekte. Dikkatli ol, tamam. Elinde silah olsun.
Tamamdır. Tamam abi, elimde silahım var şu an.
Bu saatten sonrası problem yaratır bize.
Tamam abi. Evet abi. Dolu bura.
Burayı alacağız. Bu üst kat açık. Üst kat açık. Arkamızda da var birileri. Tamam, dikkat et. Ama sen çatıya çık.
Ben ben abi bize sıkıyor.
Sıkıntı yok.
Home.
Dikkat et.
Mezarcı abi.
Gel, benim yanıma gelme. Yukarıda dur. Yukarıda çatı çatı. Bomba gelmesin. Hiç sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Abi bu maç senin canını iki defa bir bırak. Abi ben şuraya geçiyorum.
Arkamızdan gelen var. Ben onu düşünüyorum ya.
Abi şu önümdeki kısımda.
Enemies ahead!
Tamam, birini, tamam arkamızı aldım abicim.
Tamamdır abi. Abi bu evde. Bu evde bu.
Enemies ahead!
Hayır ya, çekti beni direkt.
Bu sefer gittik galiba.
Sen alırsın abi, sana güveniyorum.
Bomba geldi abicim ya. Abicim. Herkeste şey var ya, örümcek adam muhabbeti, o sıkıntı.
Ben Evet ya, uçacaklar diye ben çok korkarım.
Ama aynen.
Dikkatli ol abi.
Çatıda ya.
Abi sen hiçbir zaman altı üçe çekmiyorsun. Neden?
Yok kanka ya. Atabiliyorum spreyi o yüzden ya.
Anladım. Abi karşıdakinin M G'si var, çok güçlü. Dikkatli ol. Aşağı. Kaldı iki kişi.
Kaldı bir kişi.
Bir ve bir kaldın abi.
Bakalım ne olacak.
İnşallah alırsın. Alırsın abi, sana güveniyorum.
Bilmiyorum. İnşallah bakalım. Bazen her şey istediğimiz gibi olmuyor.
Doğrudur abi ya.
Bence bunun arkasında tam. Tam onun arkasında değilmiş. Oraya rahat uçarım.
Orada değil mi? Abi sen çok akıllıca oynuyorsun.
Onun arkasında o. Onun arkasında değil, ona eminim. Tamam. Ay. Lan hadi.
Uçma. Abi sağında falan ya sanırım.
Ha o, o, o duvarda, o duvarda. O duvarda o.
Duvarda mı?
Aynen eminim. Yüzde yüz. Yoksa o kadar rahat hareket etmez, gördün mü?
Adamı göreme... Aa gördüm.
Öldü öldü.
Sanırım orada.
Bunu ağlayacağım da. İçeri kaçıyor.
Ön kısma geçti sanırım.
Biraz oynaşıyorum. Win'in tadını çıkarıyorum. Aa bu Gamze dediğimizdi.
Oo.
Bu arada. Galiba.
Oo abi çok iyisin.
Aynen.
Helal abi sana.
Sen de çok çok iyisin kanka. Eline koluna. Nasıl oynadık ama? Oynuyorum bu oyunu değil mi?
Abi sen böyle mükemmel.
Abi yapıyorsun bu sporu.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Keşke seni öldürmeseydik ama yapacağım hiçbir şey yoktu orada ya. Sen sol tarafa gitmişsin su, do- su bidonunun oraya.
Yok yok abi, sıkıntı yok.
Orada da açım yoktu.
Ben adam almak için gittim. Ava giderken avlandım abi bir nevi.
Hı hı. Bazen olur öyle ya. Boş ver, sıkma canını. Ama çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için abicim ya. Çok kralsın.
Ne demek abi? Ne demek abi?
Var mı bir isteğin? Söylemek istediğin bir şey?
Sen de çok güzel. Abi canının sağlığı.
Evet.
E, videoyu izleyenler like atıp abone olup yorum atmayı unutmasın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Alperen.
Ay, ne demek abi?
Çok sağ ol vallahi her şey için.
Abi de sen video dışında bir şey sorabilir miyim?
Hadi. Tamam, kapatayım, geliyorum hemen.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, toplamda yirmi üç kill ben aldım arkadaşlar. bir kill de Doğukan almış ama dört yüz kırk dört hasarı var arkadaşlar. Çok kaliteli, bir o kadar da güzel bir oyundu. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Ee, sevindim. Gerçekten Alperen'le tanıştığıma. Böyle gençleri gördükçe ben çok daha gururlanıyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki buralardasınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten oyuncu arıyorsanız doğru kanaldasınız arkadaşlar. Adam gibi adam olmaya devam ediyoruz. Yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Ortalığı evet yıkıp geçiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. YouTube'umuza bir destek amaçlı like atıp bir de kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve yorum atın. Video ile alakalı yorumlar atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, seviyorum sizleri. Bay bay kankam.